Merhaba arkadaşlar, bugün hamburger tarifi yapacağız. Bu tarifi ilk çekimim olacaktı benim. Araya sürekli bir şeyler girdi, yapamadım. Bugün çekmeyi düşünüyorum. Şimdi hamburgerin herkes böyle etini över, eti böyledir, eti şöyledir. Hamburgerin en güzel özelliği ekmeğidir. Bir hamburgerin ekmeğini güzel yaparsanız yedirir. Şimdi önce ekmeğiyle başlayacağız. Ekmeğini yapacağız. Ondan sonra içini zaten kendinize göre nasıl isterseniz yaparsınız. Şimdi önce ekmeğiyle başlayalım. Çok güzel bir tarifimiz var. Ee, şöyle çeyrek bardak sıcak su. Şöyle dörtte üç bardak deniyor herhalde süt. Bu oda sıcaklığında su sıcak, hatta kaynar. üç yemek kaşığı şeker. Bir de bir pakete denk gelecek kadar maya, e, toz maya yoktu. Anneme sordum, şu pakete denk geliyor dedi. Yaş maya. Bu maya burada böyle çözülene kadar bekleyeceğiz. Ondan sonra unumuzla karıştırıp işlemi bitireceğiz. Evet, şimdi mayamız burada biraz çözülüyor. Ne diyorlardı? Şekerimiz mayayı çalıştırmaya başlıyor. Şimdi beş su bardağı un. Bunu böyle bir kabımıza alalım. Sonradan hiçbir şey eklemenize gerek yok. Nokta atışı olacak tarif. iki, üç, evet. Şu da beş. Birazcık tuz. Ne kadar yazdım bilmiyorum tarife. Tariftekini kullanın işte. Tamam. Şimdi bu birazcık daha böyle bir beş on dakika tutacağız kenarda. Bu biraz kendini bulsun. Sonra unla karıştırıp güzel bir hamur elde edeceğiz. Şu tereyağı en son çok güzel bir lezzet verecek. Aynı zamanda çok güzel bir katkısı olacak. Orada beklesin öyle. Şimdilik bekliyoruz. Evet, şimdi mayamız büyük ihtimalle bayağı bir çalıştı içeride. Şimdi unumuzun içine bu karışımı ekliyoruz. Ondan sonra yoğurmaya başlayacağız.
Şimdi evet, en keyifli kısım. Buraları tabii böyle fış diye geçecek. O yüzden çok sıkılmayacaksınız. Öyle yoğuruyoruz. Ondan sonra hamur olduğunda size göstereceğim. Sonra şu tereyağı devreye girecek. Böyle bayağı sert bir hamur olacak. Ele yapışmayan ama sert bir hamur olacak. Şimdi makine varsa hiç uğraşmayın. Bende yok. Direkt çatır çutur yapsın. Böyle biraz yorucu oluyor çünkü. Şimdi şurada iki tane yumurta vardı ya. E, iki tane yumurtayı böyle bir kaba alıp çırptım. Sadece içine birazcık su ekledim. E, bunun hepsini buraya eklemeyeceğim. Bir yarısı kadar ekleyeceğim. Yarısı kalacak. Kalan yarısını da hamurların, yani hamburger ekmeklerimizin üstüne süreceğiz fırına vermeden. Şöyle ekledim. Yarısından birazcık daha az kaldı. Bunun üstüne süreceğiz. Tekrar devam. Şimdi buraları fış fış diye geçeceğiz yine. Hiç merak etmeyin. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle sert bir hamur olacak. Şimdi tereyağlarını böyle parça parça oda sıcaklığında görüyorsunuz zaten hemen eriyor. Parça parça hamurun içine yedireceğiz. Şimdi tereyağlarını şöyle açıp içine doldurup parça parça doldurup tekrar hamuru yoğurabilirsiniz. Şimdi tereyağını ilk attığımızda böyle bir ayrılacak. Hemen birleşmeyecek. İyice yoğurmaya devam ettiğimiz zaman tekrar kendini toparlayıp bir birleşme olacak. Ondan sonra hamurumuzu zaten hazırlamış olacağız. Şimdi şöyle oda sıcaklığında bütün tereyağını aldım. Şöyle ortasına ayırdım, içine her yerini yedirdim. Tekrar yoğurmaya başlıyorum. Dediğim gibi başta böyle bir sanki kabul etmiyor gibi. Biraz dağılmaya başlayacak. Yoğurdukça toparlayacak o kendini. Yani hamurum olmuyor diye korkmayın. Makinede falan yapsanız da aynı işlem olacak. Hemen böyle yemeyecek. Biraz daha yoğurunca ondan sonra tutmaya başlayacak.
Bayağı güzel bir hamur olacak ama. İşin sırrı ekmekte. Şu bir tane herkesin paylaştığı şey var. Köfteci bir şey. Şimdi kazayla ünlü olurum falan, sonra reklam parası isterler. İsmini vermeyeyim. Herkes paylaşıyor. Çok güzel, çok güzel. Adam bir ekmek yapmış. Kocaman. İçinde incecik köfte var. Herkes ekmek büyük ve pamuk gibi diye çok güzel diyor. Ondan daha güzel olacak büyük ihtimalle. Artık evde yaparsınız. Bakın şu an tutmuyor gibi, dağılıyor gibi. Devam ettikçe o güzel bir şekilde tutacak. Ele de yapışmayacak. Ele yapışmadığında böyle tuttuğunda anlarsınız zaten. Elle biraz yorucu oluyor. Makineniz varsa süper. Bizde de büyük ihtimalle vardır da. Nerede hiçbir fikrim yok. Resmen savaş veriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Tabii daha yoğuracağım, birazcık daha ekliyor ama. Şöyle yapışmayan, ele yapışmıyor, kaba yapışmıyor. Şöyle güzel bir hamur elde edeceksiniz. Ondan sonra nemli bir bezle bunun üstünü kapatacağız. Şöyle bir saate yakın biraz beklesin. Ondan sonra ver fırına. beş dakika daha yoğurmam lazım. Ondan sonra hazır büyük ihtimalle. Vallahi hazır olmasa da bırakacağım, yoruldum. Büyük ihtimalle oldu. Bayağı da güzel bir hamur oldu. Şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten güzel bir hamur oldu. Şunu şöyle yuvarlak yapıp tekrar kabına alacağım. Şöyle göstereyim. Ondan sonra üstüne nemli bir bez koyacağız. Bir saat falan bekleyecek.
Şöyle nemli bir beze güzelce kapatsın. Kenara alıyoruz. Bir saat bekliyoruz. Bir saat sonra görüşürüz. Evet, şimdi hamurumuz hazır büyük ihtimalle. Oo, harika olmuş gördüğünüz gibi. Şöyle birazcık ufak bir işlem uyguluyoruz. Yapışmıyor zaten ve bayağı iyi olmuş gerçekten. Şunu kenara alalım. Şöyle bir rulo yapacağız. Şöyle bence iyidir. Eşit olacak şekilde bir rulo yapacağız. Şu işimi görür. Böyle eşit. sekiz tane falan çıkar büyük ihtimalle. Şurada biraz kalın oldu. sekiz tane çıktı. Şimdi bunları şöyle yuvarlaklar haline getireceğiz. Ne kadar güzel yuvarlak olursa o kadar iyidir. Şöyle iki elle yapayım, daha havalı olur. Evet, sonuncuyu da yaptık. Bu biraz ufak kalmış. Şu biraz büyük kalmış. Tam eşit olmamış ama bir şey olmaz. Şimdi şöyle derin bir tepsiye şöyle güzelce sırayla diziyoruz bunları.
Şöyle bir beş dakika falan da bir tepsi mayalanması diyorlar ya. beş dakika kadar da böyle mayalanacak. Şimdi şu deminki bezimizi yine şöyle üstüne kapatacağız. beş on dakika falan da böyle kalacak. Ondan sonra fırına vereceğiz. Evet, bir on dakika geçti. Tepsi mayalanması dediğimiz olayı da hallettik. Şimdi şöyle hafif üstlerine bastıracağım. Böyle kabarmasın da biraz daha yana doğru kabarsın diye. Şimdi şu kalan e, yumurta ve su karışımı vardı. Onu şöyle güzelce hepsini üstüne süreceğiz. Şu çok minik oldu. Onu da artık yapacak bir şey yok. Şu kocaman var, o tabii ki de benim olur büyük ihtimalle. Sonra hepsinin üstüne hamburger ekmeğinin olmazsa olmazı susam. Bayağı bol bol döktük. Şu az kalmış. Şimdi iki yüz derecede altlı üstlü çalıştırdım. Fan yok. Sadece altlı üstlü çalıştırdım. Şimdi bunlar fırına gidiyor. iki yüz derecede bir on dakika kalacak. Ondan sonra yüz yetmişe düşüreceğim. Şöyle bir yedi sekiz dakikada öyle olacak. Hazır olacak. Şimdi fırına giriyor. En altın bir üstüne. Bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ekmeklerimiz oldu. Pamuk derler ya, pamuk. Müthiş oldu. Dinlendirdik. Tabii o ara ben şöyle kendime hamburger malzemelerimi hazırladım. Köftemde sadece tuz var. Hamburger köftemde başka hiçbir şey yok. Tuz, o kadar. Ekmeğimizi şöyle bölelim.
Hala duman çıkıyor. Gerçekten şu göstereyim. Ya sadece şunu yapın ve koklayın. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Mükemmel bir koku var. Yani direkt beni diyor. Ben biraz çok çeşitli hamburger severim. Bu yüzden ee, bir de benim ketçabımı her zaman kendim yaparım. Videolarda var, izlersiniz. Bugün süzme peynirli yapacağım. İçi tamamen size kalmış. Nasıl istiyorsanız, ne koymak istiyorsanız, ne yapmak istiyorsanız. Şu tarafına da kendi yaptığım ketçabı. Kap yoktu, büyük ihtimalle atmışız kabı bitti diye. O yüzden şuna koydum. Şurada dursun. Bir tane köftemizi alalım. Ee, şu kırmızı kapya biber közlenmiş. Bu buzlukta bizim hep bulunuyor. Ben hamburgere çok yakıştırıyorum. Bence müthiş oluyor. Elimle koyuyorum, ben yiyeceğim zaten. Şöyle yine aynı şekilde közlenmiş patlıcan var. Ben patlıcanı çiğ bile yerim. İnanılmaz sevdiğim bir şey. Takviye geliyor. Bir tane daha köfte koymayayım. Bence bu yeterli olacak. Soğan da var da bence şu an yeterli. Şöyle zaten dolu dolu bir hamburger görünüyor. Bayağı da güzel duruyor. Şimdi sırf sizin için ekmeğin tadına bakacağım. Yoksa çok yemeği sevmem. Şu klasik büyük bir hamburger ısırışı. Ya iddia ediyorum. Şu ekmeği sade yeseniz bile tadına doyamazsınız. Abim şu an içeride beni bekliyor. Hazır olsun da yiyelim diye. Ya inanılmaz iyi olmuş ekmek. Diğer malzemeler dediğim gibi size kalmış. Şu hamburgeri hazırlayın. Yorumlara teşekkür edersiniz ekmek için. O kadar iddialıyım. Ben yemeye devam edeceğim. Çok iyi çünkü. Tamamen sizin için yiyorum ha. Yoksa diğerlerini de içeride yiyeceğim. Tadımlık.
Bir de yaparsanız şunu kesinlikle deneyin. Kapya biber. İnanılmaz yakışıyor. Diğerleri tamamen tercih ama müthiş yakışıyor. Ketçabı da benim tarifime bakıp evden yapın. Daha artık hazır almanıza gerek yok. Mayonez ketçap tarifi. Hem izlenmiş olur biraz. Ama ne diyeceğim bilmiyorum çünkü müthiş. Böyle yemeye devam edeceğim. Büyük ihtimalle bu yediğim kısmın ortasında siz kapatıp bir şeyler yemeye başlayacaksınız. Ama yapacak bir şey yok. Köfte de bence sadece tuz. Güzel yağlı bir kıyma ve tuz, başka hiçbir şey gerek yok. Siz şimdi bunu izlerken büyük ihtimalle ben bu sofrayı içeri taşıyacağım. Abimle beraber diğer kalanları da temizleyeceğiz. Büyük ihtimalle hepsi bitmiş olacak. Şimdiden yaparsanız afiyet olsun. Yapmazsanız böyle izlersiniz. Yapacak bir şey yok. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.